Olay çıkarmaya gelmedim. Kardeşimle görüşmek istiyorum. Dila'ya abisinin geldiğini söyler misiniz? Tabii söylemezsiniz.
Ne istiyorsun?
Dila kapının önündeyim. Yanıma gelebilir misin? Sadece konuşmak istiyorum. Daha doğrusu sana bir şey göstermek istiyorum.
Gelemem.
Bak merak etme, bağırıp çağırmayacağım, sana kızmayacağım. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece geçirdiğimiz onca yılın hatırına senden birkaç dakikanı istiyorum.
Göster ne göstereceksen. Bak eve falan götüreceksen beni.
Eve gitmeyeceğiz Dila. Gel benimle.
<gasps> Abi, düşündüğüm şey mi bu yoksa?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Burası iyi mi?
Sen yapmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hatırlıyor musun bunu? Annemden kaçacaktık. Venedik'e gidip bir gondol alacaktık.
Hı. İnsanları taşıyıp para kazanacaktık çünkü. O zaman annemin parasına ihtiyacımız kalmayacaktı. O kutu ne? Öyle bir şey koyduğumuzu hatırlamıyorum kutuya. <gasps> Annemin de. O kadar çok beğeniyordum ki bir kere takmak için canımı verirdim. <laughs> Ama annem...
Kaybolduğu zaman annem ne kadar sinirlendi hatırlıyor musun? Ben çalmıştım bunu. Senin için. Taksana. Bir tanem belki buralardan gidemedik ama bize gerçekten kardeş olduğumuzu hatırlatan bir hazinemiz oldu. Mutlu değilsek de elimizde anılarımız var bir tanem. Onlara sarılabiliyoruz. Dila yeniden başlayalım. Eskisi gibi olalım.
Bütün bunlar hiçbir işe yaramayacak biliyorsun değil mi? Tamam, anladık çocukken beni korumuşsun, kollamışsın. Teşekkür bekliyorsun herhalde benden. Teşekkür ederim. Sonra neden sırtını döndün peki bana?
Ben sana hiçbir zaman sırtımı dönmedim Dila. Yaptığın onca şeye rağmen sabrımı sonuna kadar zorladım. Bak hayatım boyunca ne yaşadıysan üstüme düşen tüm sorumluluğu almaya hazırım. Alıyorum da zaten, fazlasını da yaparım. Lütfen bir tanem. Tek istediğim şey evine geri dön ve güneş getir.
Bütün mesele Güneş değil mi? Bütün mesele. Karın mı gönderdi seni buraya?
Dila lütfen.
Karın mı gönderdi? Ağladı mı gece boyu? Güneş'i bana getir diye yalvardı mı sana? Söylesene. Bir de Feraye var tabii. Şu hisse meselesi.
Bunun benim için hiçbir önemi yok.
Boşuna nefesini tüketme. Artık böyle duygusallıklara kanmıyorum ben. Bu şirin minik gezim bittiyse kızımın yanına dönmek istiyorum.
Dila, Elif ifadesini değiştirecekti. Senin onu uçurumda bilerek öldürmek istediğini söyleyecekti. Ki bu seni hapse sokar. Ben ondan zaman istedim. Eğer seninle konuşursam.
Öyle mi? Ona söyle, istediğini yapsın. Onun sözüne karşılık benim sözüm. Esas onun beni öldürmek istediğini söylerim ben de. Feraye'nin evine gelip beni darp etti. Bu çok daha mantıklı, öyle değil mi abi?